Gün önce arkadaşlar doğum günüydü. Ona da bir sevindirmek için bir kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Yani onun için arkadaşlar çocuğun doğum günü.
Aynen.
Hoppa. Yani bir mutlu edersiniz.
Arkadaşlar.
Aa, hadi gel başlayalım. Bir.
Arkadaşlar 10 like gelirse doğum gününde babamın ne aldığını size göstereceğim. Demedim.
Aynen. Neyse hadi başlayalım.
Arkadaşlar lafı çok uzatmadan başlayalım.
1, 2, 3. Kanka, kanka.
Gel. Hı?
Ya Nuri Bakkal'da ay parkta buluşalım tamam mı?
Tamam. Dibin oradaki mi?
Aynen Bimin senin oradaki.
Tamam.
Alo.
Alo.
Kanka ha bir de ben şeyi buluşurken de 4 ekmek al. Bir de tavuk al.
Tamam.
Şöyle malları da ekleyeyim. Hoppa. Mikrosu gidelim. Şöyle malı da ekleyelim. Hoppa. Ben parkın oraya geliyorum yavaştan.
Tamam.
Alo.
Alo.
Ben parkın oraya yavaştan geliyorum ya.
Tamam, ben de tavukları aldım. Ekmeği.
Aa, parkta buluşuyoruz.
Tamam.
Görüşürüz.
Alo.
Ha?
Ben parktayım.
Tamam ben de oturup seni bekliyorum. Yavaştan eve gidelim mi?
Tamam.
Gel eve gidelim. Ben Doblo'yu alıyorum.
Tamam.
Kanka ben şu bizim gideyim ben Doblo'yla gideyim ben şu bizim komşunun pastasını alayım ya.
Tamam.
Ya.
Bir ara seni unutturma, senin komşunun da şeyini alalım. İsmi neydi ya?
Honda.
Aynen ama bugün olmaz ya. 2-3 gün sonra alırız.
Aynen.
Yani bugün şey olmaz. Bugün çok iş yaptık, yorulduk zaten.
Aynen. Ya zaten gece oldu.
Kar yağıyor bir de.
Hı.
Neyse hadi kapatıyorum.
Alo.
Alo.
Ben yavaştan eve doğru geliyorum.
Zaman kanka. Burada da çok trafik var da. Ben de zor geliyorum.
Tamam ben zaten trafikten daha yeni çıktım. Evdeyim ben.
Tamam bugün ben senin evde kalayım zaten. Tavuğu falan yaptırmaya sen gideceksin. Passat'la gidersin. Senin araba gidiyor ya. Neyse kanka gel şey tavuğu ver bana.
Hı. Ah.
Tamam gel şimdi benimle. Dur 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 dur. Atla arabaya. Ben süreceğim ama. Atla. Gidelim. Kanka bizim bu kasap neredeydi hatırlıyor musun ya?
Vallahi bilmiyorum. Dur bir meydanlara bir gidelim.
Aa ben hatırladım.
Buralarda olabilir.
Ben hatırladım hatırladım. Bizim burada kasapçı Ahmet abi vardı da. Direkt hamburgerciden pişirelim ya.
Bence de.
Çok uğraşmaya gerek yok. Sen yaptır da gel, ben bekliyorum.
Tamam. Tamam.
Arabayı yanlışlıkla.
Dur ben bagaja koyayım, sen bin.
Parayı verdin mi?
Verdim.
Ya bizde de bu aralar para kalmadı ya kanka, cebimizde 20-30 lirayla geziyoruz. Olmadı ya.
Aynen.
Biz zaten işlere de artık gidemiyoruz çok.
Aynen.
Yani bir saat 2 saat önce.
Bir Honda falan alsak güzel olur.
En çok
Alabilsek.
kanka bir Passat zaten altımızdaki Passat B8.
Aynen.
Zaten 400-500 bin lira. Bu parayı biriktirmek için de. Arkadaşlar bu video dışı söyleyeyim. Yani siz belki diyorsunuzdur ki ne zaman böyle zengin olacaksınız? Arkadaşlar biz zengin roleplay 6, roleplay 8 gibi falan olacağız.
5 falan.
Roleplay 8 gibi bir şey olacağız arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Yani biz de roleplay'leri falan haftalara atıyoruz.
Aynen.
Neyse hadi videomuza devam edelim. Kanka sen pişirdin zaten. Sen salatalık falan yap.
Tamam.
Ben de kendi evimden şey getireyim.
Kanka bir de şu evlerde mutfak olsaymış iyiymiş.
Ekmeği. Aynen. Neyse tavuğu yiyelim artık.
Tamam, ben salatalık yaptım.
Tamam gel. Mutfağa gidelim. Artık uyuyalım ya. Ben yatıyorum. Sen de diğer odada yat. Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz yarın. Ay. Sabah olmuş ya. Bir dışarı çıkıp bir bakalım.
Tolga
Efendim?
sen de mi yeni kalkıyorsun? Saat kaç?
11.30.
Oğlum biz 11'de kalkmalıydık. İşe geç kaldık ya.
Anam. Dur.
Atla Passat. Atla atla arabaya.
Kanka dur ben komşunun 2 dakika arabasını alayım.
Atla arabaya. Atla arabaya.
İkimizin yerleri ayrı yerde ya.
Kanka ben de BİM'e geliyorum. Evde buluşuruz ya. Alo. Okey.
Okey.
Ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tırırt tırırt.
Alo.
Alo ya kanka, bir de bugün ne yiyeceğiz? Onu da sen ayarla.
Bilmem.
Sende kaç lira var?
Ha?
Sende kaç lira var?
35.
Ha. Lahmacun kaç lira?
Bilmiyorum ki, bir bakarım.
Kanka lahmacun herhalde.
Dur 28'lerde bir şeydir.
Kanka yok ya. Onlara zam geldi. Sen bilmiyor musun? Onlara zam geldi. Onlar artık 60-70 lira. Bende de 30 lira var. 30. 30 da 60 65 lira eder kanka. O zaman gel buluşalım. Yürüyerek gel de yürüyerek. Parka gel.
Hı, tamam.
Hatta gel yürüyerek şey gel. Yürüyerek buluşalım.
Nerede?
Migros. Migros.
Tamam.
Hadi gel Migros'a yavaştan, ben yürüyerek geliyorum.
Dırın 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 dırın.
Alo.
Kar, kar yağıyor da şey, sen mont falan aldın mı?
Kanka sen ben aldım da sen.
Aldım.
Ha, iyi. Kanka çok arama ya. Şey bitecek. Dakika bitecek.
Dakika derken.
Arkadaşlar bunu video dışı söylüyorum. Kanka dakika olmazsa konuşamıyoruz o yüzden. Neyse hadi devam edelim. Heh.
Tamam.
Gel gel ben sana şu parayı vereyim, al. Al şu 35 lirayı. Kalan 5 liramız kalıyor kanka. Bugün inşallah işten bir 1000 lira kazanırız. Zaten yıl aylık 1000 lira kazanıyoruz.
Tamam. Tamam.
Kanka bugün patrondan kopar 1000 lira versin, ben de koparırım, 2000 liramız var. Böyle biriktiririz yavaş yavaş.
Tamam.
Araba falan değiştiririz. Neyse hadi. Sen git pideden al. Şeyde buluşuruz ya evde. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben de işe gideyim şöyle. Ben de farklı yoldan giden bir kere.
Ben senin BİM'e geldim.
Tamam. Geliyorum.
Benzin mi aldın?
Hı. Lahmacun da aldım.
Benzin kaç liralık doldurdun? 5 liralık mı?
Hı.
Tabii para yok. Ben bugün işten kopardım ya 1000 lira. Sen koparabildin mi?
Ben 670.
Ay, koparamamışsın ya. Neyse iyi.
Bizim patron biraz şeydi de.
1600
O yüzden. Yani.
kanka iyiymiş. Tamam. Komşunun arabasını bırak sen şimdi. Benim arabaya atla. Benim araba diyorum işte. Atla sen buna. Gidelim.
Bu, kanka bu arada bu senin araba değil.
Ha, yanlışlıkla dedim. Alırız be bir gün.
Aynen.
Ya kanka ben duydum da şu garaj işinden günlük 90 bin lira geliyormuş.
Hı.
Günlük diyorum işte. Günlük 7 bin lira geliyormuş. Diyorum ona gireyim ya.
Tamam.
Sen de bu BİM'de devam et. BİM'de zaten günlük aylık şey veriyor. 2000 lira falan veriyor. Biz 1000 lira koparıyoruz.
Aynen.
2000 lira kanka. Şey eder. Şey eder. 2000 lira. 2000,
Ne eder?
7000, 8000 falan ediyor.
9000.
8000 falan ediyor.
9000.
Ha 9000 evet 2000 lira. Tamam okey böyle iyiymiş. Tamam ben o işe gireyim bugün. İzin alayım.
Tamam.
Ben şimdi arayacağım zaten onun numarasını kaydettim ben. Kanka ben biraz kitap okuyacağım. Sen de okumak istersen okursun.
Tamam.
Ben şimdi arayacağım da. Alo. Ha, abi sen o garajda çalışan kişi misin? Patron yani. Ya abi oraya da işçi aranıyor ama. Ha gelelim o zaman ben. Kaç kişilik bir yer? Ha tamam ya. Tamam abi o zaman ben gelirim oraya yarın sabah. Abi ben para almak için aylık kaç lira veriyorsunuz ay günlük işte? Kardeşim günlük biz 90 bin lira falan veriyoruz 80. Abi bizim tamir ettiğimiz araba kaç lira ediyor? 150 bin lira kardeşim. Yani o yüzden biz 90 bin lira veriyoruz. Hadi ya. Abi teşekkür ederim yani. Siz iyi birine benziyorsunuz. Tabii kardeşim yarın gel. Tamam. Kanka
Hı?
biz zengin olduk.
Günlük
Günlük 90 bin lira geliyormuş.
90-80 bin dedi galiba.
Kanka ben yarın çalışayım. Sen de yarın zaten alıyorsun. 29 günde oldu.
92 bin falan.
Yarın 92 bin lira oluyor yarın. Okey, çok güzel ya.
Aynen. Aynen.
Alırız bir Passat çekeriz altımıza yani. Böyle gider.
Honda da alırım ben.
O belki olamaz ya. Honda zaten piyasada 57 bin lira kanka. Ay 57 ne? Bir bakayım modeline göre alacağım.
Şu benim komşununkini alacağım da ben.
Oo kanka. Komşununki 250 bin lira. Passat 500 bin lira. 734 bin lira gibi bir şeyler.
Aynen.
Sabah oldu, kalk kalk, saat 6. Kalk kalk kalk. Sen git git. Al. Sen Honda'yı bırakmamış mıydın?
Yo.
Evet. Bim'de bırakmıştın.
Hayır.
Bim'de bıraktın. Kanka değiştir arabayı. Bim'de bıraktın, benim arabaya bindin ya.
Tamam.
Ya kanka ben belki şey de alırım la. Ben belki Mercedes GL'ye de alabilirim. O da güzel araba.
Bir dakika. Ben bir bakayım. Arabalara. Böyle. Hmm.
Alo.
Efendim.
Kanka ben 90 bin liramı aldım. Sen?
Tamam ben gidiyorum da. Yol uzun.
Aa, kanka ben kısa yoldan gittim de ben 90 bin lirayı aldım. Bir arabayı tamir edince.
Bir dakika ya.
Kanka biz zengin olduk herhalde ya. Biz böyle giderse hafiften zengin oluruz zaten.
Aynen.
Böyle gidelim yani biz.
Bence de. Ben şeyde alabilirim ya. Audi Q7.
O çok pahalı. O 1.000 lira vardır. Bin diyorum. O 1 milyon vardır.
Ne olacak ya? Kiralarız. Birkaç aylığına.
Kanka 1 milyon olmaz. Sana bir alalım Honda'yı da ondan sonra düşünürüz. İlk sana Honda'yı alalım.
Tamam ben 2000 lirayı aldım.
Buyur, buyur abi ya. Kanka sen işe yeni başladığın için sana 90 verdim ya. Evet abi. Sana ben bir 100 vereyim. Ne?
100 o. Hadi ya. Abi sağ ol ya. Senin kadar iyi biri görmedim. Yarın da gel sana 100 yine vereyim. Tamam abi. Uyar bana. Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Alo.
Efendim?
Kanka sen git bize şöyle bir pizza ver ya. Pizza sipariş ver.
Tamam.
Bir kere de güzel bir yemek yiyelim ya.
Domino's'tan mı?
Aynen kanka.
Alo.
Kanka vereceğin de büyük boy olsun ha.
Tamam.
Ben yürüyerek geliyorum ben ha.
Tamam.
Kanka sen Passat'ı almamış mıydın bizim ustadan ya?
Yo.
Kanka bir Discord'a baksana Discord'a.
Neyse kanka hadi gel biz Domino's'a doğru gidelim. Atla.
Discord'dan yazdığımı görmedin mi?
Gördüm.
Passat almamış mıydık biz?
Yo.
Oğlum aldık. Nasıl almadık?
Ya sen niye bilmiyorsun kanka?
Arkadaşlar bilinmiyor, bir aksaklık var da. Neyse gel kanka. Burger King'de de var Domino's.
Hı.
Ben de bizim komşudan alacağım şimdi Passat'ı ya. Arıyorum getirsin. Alo Ahmet. Ya kanka biz sen şu Passat'ını getir ya. Tamam ha. Öf be. Bir Passat görelim.
Abi ben şuradan büyük boy ben bir pizza alayım. Tamam buyurun. Sağ olun.
Alo kanka kaç etti?
Kanka 100.
Aa sende 30 lira vardı değil mi? Ben sana parayı vermedim. Sen neredesin?
Yok kanka ben 2000 lira aldım ya.
Ha ya doğru. Tamam o zaman sen yavaştan gel.
Tamam. Ben eve doğru gidiyorum.
Tamam.
Ben de eve doğru geliyorum. Alo.
Kanka gidelim de videoyu bitirelim ya.
Alo. Ahmet. Ahmet şey ya. Ben sana bir şey diyeceğim. Ahmet ben bu pasta alacağım. Kaça satıyorum? Abi ikinci el olduğu için ya 90'a satarım. Hadi ya. Tamam ben bunu aldım gitti. Oo abi. Tamam. Ben sana veririm. Bence tamam. Hadi kapatıyorum. Dur kanka ben de geleyim de bu videomuz da buraya kadar olsun yani.
Aynen saat geç oldu. 12'ye geliyor.
Arkadaşlar şimdi ben Tofaş'la geliyorum da biraz videoyu kapatacağız da. O yüzden yani. Oy arabadan atladım. Oy. Arkadaşlar bu videomuzda böyle oldu. Bu videomuzda bir güzellik yapayım dedim.
Bir dakika.
Öyle 90 bin liraya pas atalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Tolga'nın da şeyini alacağız arabasına. O da belki bir diğer bölümde olur. Belki de bir diğer. Ondan sonrakinde olabilir. Hiç bilmiyorum. İkisinin iki roleplay'de gelebilir. Yani Tolga senin arabayı almak için biraz biriktirmemiz lazım. Çünkü bizde o gitti.
<laughs>
Senin araba 250 bin lira. Ben ikinci el aldım.
Ha.
Zaten sıfır alamam. Para yetmiyor da. O kadar biriktireceğiz arkadaşlar.
Ben sıfır alacağım.
Şu an bende 90 bin, ay 90 bin lira var. Neyse arkadaşlar bu videomuz da böyle oldu. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Geri kalanını Tolga'ya bırakayım.
Kanal sahibi ben değil mi? Benim kapatmam gerekmiyor mu?
Geri kalanını Tolga söylesin.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.